爆風乱舞。
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Teknolu Obito. Bugün sizlerle birlikte Roblox Jujutsu Shenigans'tayız. Bugün sesim biraz kötü olabilir. Çünkü nedense sabahtan beri sesim hep böyle. Evet, bugün <clears throat> Perfection yani e, animedeki karakter olan Mahito'yu deneyeceğiz. Evet, öncelikle şöyle bir güçlerine bakalım. İlk gücümüz böyle. Soul Fry. Bence güzel bir karakter. Hem yakıncı hem uzakçı olarak. Ve bir de yılanımız var. Bununla kalmıyor. Böyle şekil değiştirebiliyor ve bakalım değişen bir şey var mı? Şunlarda. Baktığımda aa evet. Focus Strike değişiyor. Bu değişmiyor. Bir de şöyle oluyor. Çok iyi. Buna bir bakalım. Evet, bunda direkt vuruyor. Yani Black Flash atıyor. Bir iki kez tıklayarak deneyeceğim. Bu arada yılbaşı, yılbaşı şeyleriyle dolu. <clears throat> Evet. Bir de iki kez tıklayarak deneyeyim. Evet. Hemen bitmesini istemediğim için şuradan Infinite Hareketi, yani şöyle ultimiz böyle. Evet, ultiyi hız, e, sonsuz yaptım. Şöyle no cooldowns. Evet, ilk önce normal böyle vuruyor. İki kez tıklayınca ise böyle öldürebiliyor. Ben şöyle daha fazla gösterebilmek için şöyle. Evet. İkinci özelliğimizde bu değişiyor. Normal hali, yani tutturamadan böyle, tutturduğumuzda ise böyle. Şöyle olunca böyle oluyor. Böyle olunca da tutuyoruz. Ölene kadar ya böyle vuruyoruz ya da böyle fırlatabiliyoruz. <clears throat> Evet. Bir de şöyle bir gücümüz var. Bu da çok iyi.
Evet. Ve patladı. Evet. Bir de alan genişletmesini deneyelim. Bunu birazcık fazla dummy ile deneyeceğim. Şöyle. Şimdi. E ben daha dokunmadı. Evet, arada böyle dokunmadan da yapabiliyoruz. Bir de vurduğumuz zaman da öyle yapabiliyoruz. Evet. Şimdi videolarda görmüşsünüzdür. Yani ikinci ulti. Evet. Onu da göstermek istiyorum. Evet. E, Mahito Yuji ile burada dövüşmüştü. O yüzden buraya geldim. Şimdi hatırladığıma göre ultiye bastığımız yere tekrar basıyoruz. Şunu bir değdirebilsem. Evet, değdirdiğimde böyle oluyor. Ve hazırsanız ikinci ultiyi bir kasamadım ve kastım. Evet. Burada bunlar değişmiyor. Bir dakika, bizimki nerede? Ha. Neyse, ben yenisini çağırayım. Evet. İlk gücümüz şöyle. Çok iyi gözüküyor. Yarı can gitti. Bir de bu var. Evet, e, dar alan olduğu için fazla gözükmedi. Aa, şey de değişik. İleri atılma. Ben en iyisi şöyle bir açık ortamda göstereyim. Aa, takılı kaldım. <laughs> Mükemmel. Her neyse. Üçüncü gücümüz ve bum. Güzel. Bu da güzelmiş. Ve dördüncü gücümüz. Hmm, bu şey e, atak yani saldıran.
Aa! Bu da çok iyiymiş. Bir kez daha kasabiliyor muyum ulti? Tüh. Evet, gördüğünüz üzere Mahito böyle bir karakter. Çok iyi gözüküyor. Hop. Alt tarafı bu. En fazla ne olabilir ki? Bu. <laughs> Geber. Ben şu özelliğe bayıldım. Şu da güzel aslında. Dummy'yi kaybettik. Evet, herhalde öldü. Biz de yenisiyle deneriz. Şu ne kadar uzaklığa gidiyor onu bir deneyeceğim. Düzgün bir koşturabilsem. Evet, bu kaçma olarak çok iyi. Tuttum yakandan fırlattım şu anda. Selamlar ve sevgiler. Ve gebe. Şeyi var mı acaba? Öldürme şeyi. Öldürünce hani bir animasyon olur ya. O var mı acaba? Evet. Bir deneyelim. Ama öncelikle bir reset. Tamam. Şimdi. Hayır, normal dummy değil. Canı az olan dummy. Ve no cooldowns ve infinite. Tamam. Şimdi birinci, bunun bir kaybetme animasyonu yok. Tamam. Soul Fry'ı bir deneyelim. Bunun da yok. Focus Strike. Hmm. Aa, bir de iki kez dokunarak deneyelim.
Bir dakika, tekrar deneyeceğim. Aa, işte böyle Black Flash oluyor. Bir de Body Ripple. Bunun da yok. Evet, şimdi şuradan ultiyi bir atalım. Tamam. No cooldowns. Evet, bu direkt böyle. Aa, ben ne unuttum? Şimdi böyle böyle öldüğümde normal, tamam. Hayır, bu değildi. Aa, no cooldowns. Bir açayım da şunu. Bir de Infinite Awakening. Neydi? Hem Focus Strike. O değişiyordu galiba. Bakayım. Aa, evet. Bunun kaybetme animasyonu, yani <coughs> ölme animasyonu yok. Bunun var mı peki? Bunun da yok. Pekala, ultiyi basabiliriz o zaman. Şimdi öncelikle bunu gördük. Heh. Bunun da yok. Tamam. Bakalım bunun var mı? Hmm, bunun da yok. Alan genişletmeyi kullanmayacağım. He, bir de şöyle. Bunun da yok. Zaten bir kez vurduk mu? Evet. Şimdi ben bir de ikinci ultiyi kasayım. Öyle deneyek. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Hadi bakalım. İlk gücümüz. Bir dakika, beceremedim.
Hmm, Black Flash atıyor. Hayır. Abi. Bir dakika. Aa, burada unutmadan şarjım az. Şimdi video yüzümüze kapanmasın. Evet. Ben hemen iki dakikada şu şeyi halledeyim. Hı. Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Önce no cooldown server. Tamam, bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Şimdi birincisini denedik. İkincisi. Hmm, ikincisi de normal. Üçüncüsü. Evet, takılı kalıyor. Dördüncüyü de denemeyeceğim. Hmm, bir de şu hız dash, onu bir deneyelim. Ne oluyor tam olarak onu anlamadım. Hmm, vuruyor sadece. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün de video bu kadardı. Eğer ki bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Haydi bay bay.